Arkadaşlar merhabalar. Muhteşem bir pazar gününden hepinize selamlar. Bugün yine bir çiftçimi yakaladım. Çiftçim bu sıcakta hummalı bir şekilde çalışıyor. Merhaba, kolay gelsin. Kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun canım. Ben Habib.
Habib Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Ha, uğraşıyor bak burayla.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bu memlekette çalıştıktan sonra herkese ekmek var. <laughs> Kabakları görüyorsunuz. Yeter ki isteyin.
Kabaklar zamanında aldık kaç liradan, şimdi veriyor bedavaya.
Yiyeceksin kabağı diyor, sallayacaksın göbeğe.
Evet, öyle bir şey.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, hepsi bir emek.
Görüyor musun yavrulara?
Hepsi bir emek. Bahçeyi suluyorlar şu an.
Evet, bahçe suluyor. Ne yapalım?
Şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Domateslerde havalar biraz geç ısındığı için şu an tabiri caizse döl yok derler ya, döl yok. Yeni yeni olmaya başladı. Yukarı tarafta nohut mu var?
Evet, orada nohut. Çiftlik, Çiftlik.
Arkadaşlar yukarı.
Bir yanına nohut, bir yanına fasulye.
Yok. Her şey emeğe bakıyor arkadaşlar.
Uğraşıyoruz.
Her şey emeğe bakıyor.
Emek adama bakıyor.
Şöyle bahçeye gezelim biz.
Her şey adam, adam, adam.
Bakalım ne var ne yok. Kabaklar kocaman olmuş. Kabaklar düşman çatlatıyor.
Doğrudur. Başka bir şey yok. Kabaklar düşman çatlatıyor.
Fasulyelere bakalım. Fasulyeler daha döl vermemiş mi, bana mı öyle geliyor?
Daha yeni dökmeye başladı. Yeni yeni daha. Doludan selden diyor ayrı.
Bu sene burayı bayağı bir dolu vurdu. Bu sene burayı bayağı bir dolu vurdu. Bunlar da havuç muydu, ben mi yanılıyorum?
Bamya.
Pardon, bamyaymış, ben karıştırdım. Biberler bayağı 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 tomurcuklamış. Arkadaşlar bir taraflarda mısırlar bayağı büyümüş. Diğer tarafta ise dereotları tohumlamış. Arkadaşlar meşhur tokat marulu dediğimiz marul. Maşallah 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 maşallah. Çalıştıktan sonra Allah verir. Yeter ki çalışın. Ama işte ülkemizde giderler biraz fazla. Giderler fazla olduğu için çiftçimiz biraz o konuda problem yaşıyor. İyi olur, iyi olur. İyisini Allah bilir. Elbet düzelir.
Gübre, gübre Mazot gübre pahalı.
Evet, çiftçime mazotla gübreyi soralım bakalım. Memnun değil ama.
Gübre atamadık bu sene bu şey mahsulümüze.
Peki gübre atamadınız. Performansı nedir o durumda?
İyi işte.
İdare ediyor.
Performansı ne olacak? Gübresiz ne olabilir?
Ama yine de şöyle söyleyeyim. Yağış fena değildi, iyiydi. Doğru mu? Yanılmıyorum değil mi?
Yağıştan yanı yararlıyız.
Evet.
Yoksa gübre, mazot dedim miydi? Yok.
Arkadaşlar şöyle size kabakları göstermek istiyorum. Kocaman olmuş. Düşünsene kilosu kaç paraydı? Şimdi çiftçimin elinde para etmiyor.
20 liraydı, 20.
Kilosu 20 liraydı.
Bir sıra 20 liraydı, 10 liraydı, 10 liraydı. Şimdi de
Yüzüne bakan yok.
kimse yüzüne bakmıyor.
Şöyle biz gölgeye doğru, doğru geçelim. Gerçekten sıcak ve bu sıcakta çiftçim yoğun bir tempoda çalışıyor. Bu insanlar emekçi arkadaşlar. Emekçiler olmasa bu insanlar Edirne'den Kars'a tüm Türkiye aç. Onun için mümkün olduğunca çiftçiye destek verelim.
Ama çiftçiye de hiç şey destek de yok, bakım da yok yani. Çiftçi öyle durumda.
Gerçekten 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 çalışan çiftçime destek vermiyor. Çalışmayana, çalıp çarpana, çırpana destek veriliyor. Gerçekten bu işi yapacak arkadaşlara destek verilmiyor.
Destek nerede veriliyor? Destek yerine köstek yok biz bu oyunu.
Cevizlere bakalım. Cevizler performansı nedir? Bu sene pek göremiyor muyum?
Dolu bunları da mahvetti ya. Dolu dolu.
Evet, dolu.
Baksana şunlara bak şunlara.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bak. Dolu yarasından kuruyor bütün cevizler. Kendini döküyor.
Bura muhtemelen dolu geçişinin olduğu yer ki veya da yağmurun, dolunun, fırtınanın bu bölgede genellikle 2 senede, 3 senede, 4 senede böyle bir durum oluyor. Arkadaşlar yukarı bölümde de arılar var.
Nohut var, arılar var, her şey var. Var oğlu var. Arımız niye böyle? Yerimiz açtı, birimi böldü suyu ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Kolay değil ya. Çiftçilik kolay değil. Sistem olsa, damlama sistemi olsa bir sistemi kurmak bir sürü para. Basit bir şey değil. Damlamayı kurup da o damlamayla yapılsa her şey.
Su kanalı yok ki. Su kanal olsa da kanalla gelse damla
Bir de bu bölgede su da iyi değil mi? Yanılmıyorum değil mi?
Su güzeldi ama kanal yok. Beton kanal yok.
İnşallah buradan yetkililere sesleniyoruz. Tokat'ın Zile ilçesinde Palanlı köyündeyiz. Hebipay bize durumları ufak tefek de olsa anlatmaya çalıştı. Bir de burada şu bölümde arkadaşlar ben yine bahçemdeki vazdan, odur doğru mudur yanılmıyorum.
Evet, evet.
Getirmiştim.
Bu vaz çok kaliteli bir vaz. İnşallah şansı bahtı talihi açık olur. Olduğu zaman biz de yeriz. Herkes yer. Kurt kuş sebeplenir. Güzel günlerini bekliyoruz inşallah.
Olandan hiçbir zaman zarar gelmez. Olmayandan gelir.
Evet. Çalışkan çiftçim, var mı bir emrin arzun? Bir isteğin, buradan halkıma sesleneceğin, diyeceğin bir şey var mı?
Çiftçi arkadaşlara herkese sağlık, sıhhat dilerim. Teşekkür ederim size de.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar, bereketli olsun.
Sağ ol.